Hiç çekinmeden yaptı. Resmi kaynaklarından rotayı bile paylaştı. Tam yirmi dört tane savaş uçağıyla kimseyi dinlemedi. Çin bu kez çok farklı oynuyor. Çok farklı bir role bürünüyor. Kaybedecek hiçbir şeyi yokmuş gibi. Ya hep ya hiç gibi. Büyük bir şeye hazırlanıyor. Hem de çok büyük bir şeye. Hazırsanız başlayalım. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasından korkulan bölgede Çin bir kez daha gövde gösterisine girişti. Kalkış yapan jetlerin rotası resmi Twitter hesabından yayımlandı. Çin en hassas sorunu Tayvan ve müttefiki Amerika'ya son iki yılın en büyük üçüncü gözdağını verdi. Savaş uçağı filosunda nükleer başlık takılabilen H altı göze çarptı. Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun Tayvan'ın tanımlanmış hava sahasına gönderdiği savaş uçakları arasında bombardıman, denizaltı savar ve havadan erken uyarı sistemi var. İki grup halinde hareket eden uçaklardan önce on dokuzu, daha sonra ise beşi Tayvan'a doğru ilerledi. Çin jetlerinin Tayvan'ın güney bölümüne kadar indiği görüldü. Tayvan Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından paylaştığı haritalara göre adanın güneyinden doğusuna kadar uçan jetler arasında nükleer başlık takılabilen H altı bombardıman uçağı göze çarptı. Resmi açıklamaya göre Çin savaş uçaklarına telsiz mesajı gönderildi ve hava savunma sistemleri yoğun askeri hareketliliği izlemek için sevk edildi. Taipei yönetimi, Çin jetlerinin doğrudan hava sahasını ve on iki millik kıyı hattını ihlal etmediğini aktarıyor. C N N International, Çin'in gözdağının zamanlamasına dikkat çekiyor. Pekin yönetimi, bağımsızlığını tanımadığı Tayvan'ın çarşamba günü Trans-Pasifik Ortaklığı Anlaşması'na başvurmasına tepki göstermiş ve tek Çin politikasını hatırlatmıştı. Bir başka dikkat çekici olaysa AUKUS Paktı. Amerika, İngiltere ve Avustralya'nın Çin'i durdurmak için imzaladığı anlaşma dünyayı değiştirdi. Anlaşmaya göre Avustralya'nın nükleer denizaltılara erişimi olacak. Bu yılın Temmuz ayında yirmi sekiz Çin uçağı Tayvan'ı tehdit etmek için havalandı. Pekin, son yıllarda birçok kez Tayvan'ı işgal etmekle tehdit etti. Buna Devlet Başkanı Xi Jinping'in açıklamaları da dahil.
Yalnızca bu yılın ilk altı ayında yirmi deniz tatbikatı yapan Çin, Temmuz ayının son günü ise Tayvan'ın işgal provasını gösteren video kaydı yayınlamıştı. Hong Kong merkezli yayın organı South China Morning Post, istila provasının görüntülerini resmi medya tarafından ekrana getirildiğini duyurmuştu. Resmi televizyon C C T V tarafından ekrana getirilen video kaydı, Çin Halk Kurtuluş Ordusu askerlerinin bir masa başında işgal planının konuşmasıyla açılıyor ve birliklerden hızlı hareket etmesi isteniyor. Ordu komutanından her an bir muharebeye hazır olmaları emrini alan askerler gece yarısı yola çıkıyor. Görüntü orman içinde kamufle olan askerlerin ilerleyişi ve havalanan drone sürüsüyle devam ediyor. Harekete geçen çok sayıda amfibi çıkarma aracı adaya doğru yönelip ateş açıyor. Peşinden tanklar devreye giriyor ve hemen sonrasında bir başka adadan füze yağmuru başlıyor. Cehenneme dönen adanın kıyısına ulaşan askeri birlikler patlayıcılar kullanıyor. Amfibi araçlarında kıyıya çıkmasıyla üç dakika elli iki saniyelik simülasyon tamamlanıyor. İstila güçlerinin küçük bir direnişle karşılaştığını aktaran South China Morning Post gazetesi, Çin ordusunun iki bin yirmi yılında bölgede yalnızca on üç tatbikata imza attığını yazdı. Dünya çapında yankı bulan görüntüler, Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Ren Guoqiang'ın bir bağımsızlık arayışının savaş anlamına geleceğini söyleyerek Tayvan'ı uyarmasından günler sonra yayımlandı. Çin'in gövde gösterilerine karşın Amerika ve müttefikleri Güney Çin Denizi ve Tayvan Boğazı'na baskısını arttırıyor. Bir Amerikan savaş gemisi Tayvan Boğazı'ndan geçerek Güney Çin Denizi'ne açıldı. Savaş gemisi bu hafta bitmeden tartışmalı sularda bir tatbikata girişecek. Çin, Tayvan Boğazı'ndan geçen Amerikan savaş gemilerinin barışın en büyük yok edicisi olduğunu savunuyor. Pekin yönetiminin bir diğer resmi yayın organı Global Times gazetesi, Amerika'nın Tayvan Boğazı hamlesinin Çin'in siyasal ve askeri adımlarını frenleme amacı taşıdığını yazdı. Akdeniz'den Hint Denizi'ne açılan İngiliz uçak gemisi H M S Queen Elizabeth'in başını çektiği taarruz gemisi ise Malakka Boğazı'ndan geçerek Malezya açıklarına ulaştı. Taarruz grubunun rotası Güney Çin Denizi'ni kat ederek Tayvan'ın güneyindeki Filipinler Denizi. Ağustos ayında Amerika, Fransa, Avustralya, Japonya, Güney Kore ve Yeni Zelanda orduları Filipinler Denizi'nde dev bir tatbikata girişecek. B B C, Komünist Parti'nin yayın organı Global Times gazetesinde çıkan bir haberle Queen Elizabeth Güney Çin Denizi'ne yaklaşırken İngiltere'nin uyarıldığını bildiriyor. Haberde taarruz grubundan yanlış bir hareket yapmaması istendi. İngiliz medyası ise işgal videosuyla birlikte bölgenin alev aldığını belirtip üçüncü Dünya Savaşı'ndan korkulduğunu yazdı.
Pekin yönetimi son olarak Temmuz ayı ortasında Güney Çin Denizi'ndeki Paracel Adaları yakınlarına gelen bir Amerikan savaş gemisi U S S Benfold'un uzaklaştırıldığını duyurmuştu. Çin karşıtı ittifakta yer alan Japonya ve Filipinler ise tarihlerinde ilk kez hava kuvvetleriyle Temmuz ayı başında Amerikan üssünde ortak tatbikat düzenlemişti. İngiliz Financial Times gazetesi, Çin ordusunun muhtemel işgaline karşı Amerika ve Japonya'nın çok gizli bir savaş oyununu sahneye koyduğunu bildiriyor. Habere göre Donald Trump'ın başkanlığının son yılında hayata geçirilen planda, Çin'in Tayvan'ı işgal etmesiyle ortaya çıkacak senaryo üzerine Amerika ve Japonya orduları harekete geçti. Güney Çin Denizi ve Doğu Çin Denizi'nde yürütülen tatbikatları ismi açıklanmayan altı kaynağına dayandıran Financial Times, Pekin ve Tokyo yönetimlerinin en büyük anlaşmazlığı olan Senkaku Adalarını öne çıkardı. Askeri kaynaklar, Amerikan ve Japon ordularının Japonya ve Çin'i iki bin on dört yılında savaşın eşiğine getiren Senkaku Adaları'nda muhtemel bir Tayvan işgaline karşı hazırlık yapıldığını söyledi. Haberinde ciddi planlama ifadesini kullanan Financial Times, Güney Çin Denizi'nde müttefikler arasında afet yardım eğitimi verilen ortak tatbikatlar düzenlendiği bilgisini verdi. Habere göre Amerikalı ve Japon yetkililer üslere erişim ve bir ihtilaf durumunda Tokyo tarafından sağlanabilecek lojistik destek de dahil olmak üzere ortak tatbikatlarla ilgili yasal sorunları inceledi. Özellikle Japonya'nın böyle bir çatışmaya dahil olma olasılığını değerlendiren haber, Washington'ın muhtemel bir savaşta Japonya'daki hava üslerine nasıl bel bağladığının altını çizdi. Bir yetkili, Amerika ve Japonya'nın Çin Deniz ve Hava Kuvvetleri'nin hareketleri hakkında bilgi alışverişinde bulunmak için Tayvan'la acil olarak üçlü paylaşım mekanizması oluşturması gerektiğini söyledi. Yetkili, bu tür verilerin bir kısmı Tayvan-Amerika ve Japonya-Amerika arasında paylaşılıyor. Ancak üçlü olarak doğrudan bir paylaşımımız yok dedi ve ekledi. Böyle bir şeyi beklenmedik bir durumun ortasında kurmaya başlayamazsınız. Şimdi başlamanız gerekiyor. Habere göre Amerika, Japonya ve Tayvan'dan yetkililer, müttefik jetleri tanımlamayı kolaylaştıran askeri uçak kodlarını paylaşmak için iki bin on yedide varılan bir anlaşmanın ardından işbirliğinin önemli ölçüde arttığını belirttiler. İki müttefikin nihai hedefinin Tayvan için bütünleşik bir savaş planı geliştirmek olduğu bildiriliyor. Amerika ve Japonya'yı özellikle endişelendiren şey ise Tayvan'ın hava kuvvetlerinin bulunduğu bölgelerde uçan ve sayıları giderek artan Çin savaş uçakları. Çin'in Haziran ayında onlarca savaş uçağıyla gerçekleştirdiği taciz akınından sonra konuşan Tayvan Dışişleri Bakanı Joseph Wu, ülkesinin bir çatışmaya hazırlıklı olması gerektiğini söylemişti.
Çin, bağımsızlığını kabul etmediği Tayvan'ı üç yüz elli kilometre uzaklıkta yer alan Senkaku adalarındaki Japonya hakimiyetini de tanımıyor ve Diaoyu ismini kullanmayı tercih ediyor. Komünist Parti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümünde konuşan Çin lideri Xi Jinping, sözü Tayvan'la birleşmeye getirdi ve hiç kimse Çin halkının ulusal egemenlik ve toprak bütünlüğü konusundaki kararlılığını, iradesini ve kabiliyetini hafife almamalı dedi. Güney Çin Denizi'nde sık sık karşı karşıya gelen Amerika ve Çin, bu kez uçak gemileriyle gövde gösterisine girişti. Çin, bağımsızlığını tanımadığı Tayvan yakınlarına iki uçak gemisi yollayıp tatbikata başladığını duyurdu. Çin ordusunun tatbikatında Liaoning uçak gemisi göze çarpıyor. Çin'in Global Times gazetesi, uçak gemisi Liaoning'in tatbikat için Tayvan yakınlarına ulaşmadan önce Miyako Boğazı'ndan geçip Filipin Denizi'ne açıldığını yazdı. Resmi açıklamada altı çizilen bir başka unsursa gelecekte benzer tatbikatların daha fazla yapılacağı oldu. Tayvan'ın en önemli müttefiki Amerika ise bu sabah beklenen hamleyi ilan etti. Amerika'nın açıklamasını uluslararası haber ajansları acil koduyla duyurdu. Amerikan donanması, U S S Theodore Roosevelt uçak gemisinin başını çektiği taarruz grubunun tatbikat için Güney Çin Denizi'ne giriş yaptığını açıkladı. Açıklamada Güney Çin Denizi'ndeki askeri hareketlilik rutin bir operasyon olarak tamamlandı. Ve böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.